Özgür Özel, İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla ilgili yabancı bir televizyon kanalına bir röportaj verdi ve bu röportajda İngiltere'ye seslendi. Bizi yalnız bıraktı dedi İngiltere için ve İngiltere'nin oradaki lider partisi için. Sonrasında Erdoğan'a yönelik bir icazet açıklaması oldu. Bu tutuklama konusuyla ilgili Erdoğan'ın Trump'tan icazet aldığını kastetti. Sonrasında tabii Erdoğan ve hükümet yetkilileri tarafından bu konuda sert e, tepkilere neden oldu. Sert cevaplar geldi. İmamoğlu tutuklandığında aslında gündemde de e, bazı kişiler bu konunun A B D Avrupa, A B D İngiltere çatışması olduğunu e, olduğu konusunda yorumlar e, görmüştük sosyal medyada olsun, başka yerlerde olsun. E, bu tartışmayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani gerçekten bu İmamoğlu'nun tutuklanması ya da diğer meseleler e, aslında Türkiye'nin bir Türkiye'de bir A B D Avrupa ya da İngiltere e, çatışması olduğunu mu gösteriyor?
Yani e, işin aslı şöyle, e, biz e, öteden beri Türkiye'de bir Amerikan-İngiliz çatışması olduğu tezini savunuyoruz. E, buna dayanıklarımız da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş kodlarında İngilizlerin büyük bir etkisinin olmasının yanı sıra İkinci Dünya Savaşı sonrasında da Amerika'nın sahneye çıkması ve Türkiye'deki hükümetleri etkilemeye çalışması, Türkiye'deki ordunun içine sızmaya çalışması, değişik hükümetleri desteklemesi ve nihayetinde bunun e, bu iki devlet arasında ciddi çatışmalara yol açmasıyla sonuçlandığını e, düşünüyoruz. Son AK Parti döneminde de Amerika'nın e, İngilizlerin bu e, geleneksel etkisini, bugün adına askeri vesayet ya da junta adı verilen e, bu e, yapılara karşı e, üstün geldiğini, e, ülkeyi ciddi ölçüde dönüştürdüğünü ve Amerikan nüfuzunun pekişmesine e, vesile olduğunu ifade ediyoruz. Peki yani bu sadece bir teori mi ya da bir komplo teorisi mi ya da ya işte bir söylemden mi ibaret? Neye göre bunu söylüyoruz?
Evet, delillerimiz ne ya bunu söylerken?
Bunu, bunu anlamak için bir temel bir felsefeden bahsetmem lazım. Şimdi biliyoruz ki bütün Batı dünyası, Amerika olsun, Avrupa olsun hepsi kapitalist ideolojiye inanan, Hristiyanlık dinine inanan, küresel düzeni oluşturan yapılardan ibaret. Fakat bu ideolojiyi anlamak her bir devlet açısından farklı olur. Nasıl ki demokrasi kavramı Amerika'da farklı anlaşılıyor, İngiltere'de farklı, Fransa'da farklı anlaşılıyorsa, keza diğer e, mefhumlar da laiklik olsun, e, hükümetin yapısı olsun, e, milliyetçilik, vatancılık meselesi olsun,
İşte cumhuriyet, başkanlık tarzında.
tabii Cumhurbaşkanlık sistemi, parlamenter sistem olsun e, ya da buna benzer diğer e, faktörlerde ideolojiyi farklı yorumlama durumu var. Bu da tabii ki bir taraftan e, bu devletlerin kuruluş felsefesiyle, nasıl kurulduklarıyla, tarihleriyle, devletlerin yapılarıyla, toplumsal dinamiklerle bağlantılı bir şey bu yorum. Örnek vereceğim. Mesela Amerika için milliyetçilik diye bir kavram yoktur. Olamaz. Niye? Çünkü Amerika'da milliyetçilik yoktur. Amerika'da bir vatancılık üst kimliği vardır. Hepsi Amerikalıdır. Kökenine inerseniz o Amerika'yı parçalar. Yani içerisinde İngiliz kökenler, İrlanda kökenler, Fransız kökenler, Afrika kökenler, Latin Amerika kökenleri olduğu için evet. Siz milliyetçi, Amerika'da milliyetçilikten bahsederseniz bu Amerika'yı, Amerikan toplumunu parçalar. O yüzden Amerikalılık üst kimliği koymuşlardır. Vatancılık öndedir. Evet. Tam tersine e, İngiltere'de ise milliyetçilik fikri İngiltere'yi güçlendirir. Geçmişte İrlandalılara ve İskoçlara karşı bu milliyetçiliği güçlü bir şekilde kullanıp ayakta kalmayı başarmışlardı. Bu demek oluyor ki e, bu e, ideolojik kavramların ya da mefhumların yorumlanmasında bu ülkeler arasında bir fark var. İşte bu farklar bize aslında birer e, ideolojik yorum ortaya çıkartıyor. Yani Amerika'nın kapitalizm yorumu, İngiltere'nin kapitalizm yorumu, e, Fransa'nın kapitalizm yorumu gibi farklı yorumlar ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla ortaya bir kültür çıkıyor. Bir Amerikan kültürü, bir İngiliz kültürü, bir Fransız kültürü diye bir şey var. Şimdi siz eğer öyle ya da böyle, bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da istemeyerek Amerikan kültürünü benimsiyorsanız, Amerikan kültüründeki mefhumları dile getiriyorsanız, bunu hayat felsefesi olarak benimsemişseniz ve konuşmaya, dillendirmeye, savunmaya devam etmişseniz, siz öyle ya da böyle Amerika'nın hizmetindesiniz demektir. Neden? Çünkü bu devletlerin her biri kendi dış politikalarını bu benimsedikleri kültürün üzerine inşa ederler. Yani bu kültüre uyumlu bir dış politika geliştirirler. Örneğin Amerika birçok yerde milliyetçilikten daha ziyade üst kimliliği, kimlik kavramını öne çıkartır.
Evet.
Örneğin İngiltere'de e, Genelkurmay Başkanı çok önemli bir pozisyonken, yani İngiltere'de askeriye çok ciddi önem verilirken ve bütün İngiliz sömürgelerinde askeri vesayetler dikte edilirken Amerika'daki Genelkurmay Başkanı sıradan bir memurdur. Yani Amerika orduya bu şekilde bakar. Yani ayrı bir güç, ayrı bir otorite olarak değil, onu e, mevcut siyasal sisteme entegre eder. Dolayısıyla siz ordu askeri vesayet olmasın ya da bir ordu hakimiyeti olmasın, ordu otoritesi olmasın derseniz bu Amerikan kültürüyle bağlantılı bir durum teşkil eder. Hayır, askeri vesa- vesayet olsun derseniz, askeri junta gelsin derseniz, siyasilere ayar versin derseniz, eğer ordu bizim rejimimizin bekçisidir derseniz bu İngiltere'ye hizmet eder. Dolayısıyla kesinlikle, kesinlikle yani bir kültür var, bir Amerikan kültürü var, bir İngiliz kültürü var, bir Fransız kültürü var.
Türkiye'deki durumu buna göre mi anlıyoruz biz?
Yani bunların e, ideolojiden anladıkları diyelim, ideolojik e, mefhumları var, ekol diyelim ya da Amerikan ekolü var, İngiliz ekolü var, Fransız ekolü var. Yani kapitalizmin farklı yorumları var.
Evet.
Ve bu farklı yorumlar üzerine inşa edilmiş birer dış politika var. Şimdi siz kendi ülkenizde bir siyasi parti olarak e, savunduğunuz değerlerde Amerikan kültüründeki kapitalizm yorumunu esas alıyorsanız, hepsi kapitalist parti ya, e, hepsi düzenin partileri ya, hepsi demokrasiyi savunuyor ya, hepsi laikliği savunuyor ya, hepsi cumhuriyetçi ya, hepsi ne bileyim işte bir takım görüşleri var ya e, kapitalizmden alınmış.
Evet.
Eğer siz bunlardan, bu benimsediğiniz düşüncelerde, parti programına koyduğunuz şeylerde ya da dile getirdiğiniz çözümlerde eğer siz Amerikan kültürünü esas almışsanız, isteyin ya da istemeyin, Amerika'ya hakaret edin, Amerika'dan nefret edin fark etmez. Siz Amerika'ya hizmet ediyorsunuz demektir.
Tam tersine İngilizlerin kültürünü benimsemişseniz, İngiliz ekolündeki düşünceleri benimsemeye başlamışsanız bu sizi İngilizlere köle yapar. Bu sizi İngilizlere ajan yapar. Bu sizi İngilizlere hizmet eder hale getirir. Bu sizin e, C I A'den ya da M I altıdan para aldığınız, onların ajan olduğunuz, onların kimliğini taşıdığınız anlamına gelmiyor. Bu felsefi bir tartışma. Yani bunu, bu, hayır bu çok önemli, bir, yani bunu özellikle anlatmak istedim.
Ki böyle şeyler de olabilir ama bilmiyoruz yani sadece.
Çünkü bu çok kritik bir konu.
Evet.
Eğer bu iyi anlaşılmazsa sömürgeci kafirlerin düzeni devam edecek. Zaten amaçları da bu.
Hı hı.
Yani illa sen gel Amerikan muhibbi ol, İngiliz muhibbi ol, işte C I A kartı taşı, bizden maaş al, bizden para al diye bir şey yok. Adamlar bedava bizi kullanıyorlar. Bizim evlatlarımızı, bizim, bizim insanlarımızı, bizim partilerimizi, bizim siyasilerimizi, bizim başımızdaki yöneticileri bedava kullanıyorlar. Kendilerine hizmet eder hale getiriyorlar. Nasıl? Bu benim yaydıkları fikirler, saçtıkları ifrazatlar ve bunların toplumda benimsenmesi aracılığıyla. Dolayısıyla kısacası biz bir partiye ya da bir lidere ya da bir e, siyasi e, akıma Amerikancıdır ya da İngilizcidir diyorsak bunun anlamı bunlar Amerikan ekonomi, Amerikan'ın kapitalizm yorumunu benimsiyor demektir. Onlara bu yolla hizmet ediyor demektir. Bilerek ya da bilmeyerek. Bilerek, bilerek yapan da var. Kast olarak bunu yapan da var. Bunun farkında olmaksızın Amerika'dan nefret ettiği halde bunu yapanlar var. Örneğin Filistin'de siz iki devletli çözümden bahsediyorsanız bu Amerika'nın benimsediği bir plandır. Hangi parti, hangi lider, hangi siyasi iki devlet çözümü savunuyorsa Amerika'dan nefret etsin ya da etmesin, İngiltere'den ya da İsrail'den nefret etsin ya da etmesin, bu Amerikan planına hizmettir diyoruz. Yani buna göre e, mevcut siyasi partiler içerisinde baktığımızda böyle bir ayrışma olduğunu, bazı partilerin İngiliz ekolüne bağlı olan fikirler benimsediğini, çözümler ortaya koyduğunu, savunmaları olduğunu, diğer taraftan karşı tarafta da Amerikan ekolünün benimsendiğini görüyoruz. Dolayısıyla ülkede kaçınılmaz olarak bir Amerikan-İngiliz çatışması, Amerikan kültürüyle İngiliz kültürünün, Amerikan ekolüyle İngiliz ekolünün çatıştığı bir siyasi ortam olduğu anlamına geliyor.
Ama bugüne kadar bu hiç itiraf edilmemişti ya da konuşulmamıştı diyebiliriz değil mi? Ben hatırlamıyorum yani.
Evet.
Aslında bu bir itiraf diyebiliriz.
Evet.
Yani Türkiye'deki güncel durumun, Türkiye'deki o devletlerin, o kapitalizm yorumlarının etkisinin bir itirafı diyebiliriz. Bu tartışmanın kendisi. Kim kime ne demiş değil ama birbirinin tartışmanın var olması bile e, bunun bir itirafı diyebiliriz.
Neden diyebiliriz? Tabii. Tabii. Niye diyebiliriz? Çünkü mesela e, Türkiye ya da hükümet izlediği politikalarda Amerika'nın dış politikasına tamamen uyumlu olduğu halde, savunduğu görüşlerde, çözümlerde tamamen uyumlu olduğu halde Amerika'dan beklediği desteği görmezse serzenişte bulunabiliyor.
Hı hı. Evet.
Biz Amerika'dan istediğimiz dost ve müttefik olduğumuz halde. Dost ve müttefik ne? Yani ben senin ekolünü benimsiyorum. Senin ortaya koyduğun dış politikayı benimsiyorum demektir.
Hı.
Sen dost ve müttefik olduğun halde bu müttefiklerinden gereken desteği almıyorsan serzenişte bulunuyorsun.
Evet.
Sen İngiliz ekolünü benimsediğin halde İngilizlerden gereken desteği almıyorsan sen de serzenişte bulunuyorsun.
Hı.
Yani buradaki bu bize aynı zamanda şunu gösteriyor. Ee, Bizim coğrafyamız dünyanın en kritik coğrafyası. Haritaya açılıp bakıldığı zaman dünyanın merkezindeyiz. Böylesine bir ülkede siyasi aktörlerin, partilerin, yöneticilerin, etkin kişilerin, nüfuzlu kişilerin, büyük iş adamlarının, holdinglerin yalnız bırakılması, kontrolsüz bırakılması, güdümsüz bırakılması ya da o ekolsüz ya da kültürsüz bırakılması düşünülemez.
Evet.
Dolayısıyla bunlar bu fikirleri yayarak, bu fikirleri saçarak, bunları toplumda benimsenir hale getirerek, bundan başka bir seçenek bırakmayarak, tek seçeneğiniz var işte bunlar. Kapitalizmin farklı yorumları, hangi yorumu seçersen seç gibi bize bir menü sunarlarsa, dolayısıyla ister istemez Amerika'nın, İngiltere'nin burada kendilerine ajan bulması, kendilerine hizmet edecek adamlar bulması, kesimler bulması hiç de zor olmuyor.
Nüfus meselesi böyle ilerliyor diyebiliriz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı.
Dolayısıyla biz bunun karşısında yepyeni bir şeyden bahsediyoruz. Diyoruz ki hayır. Bu hepsi, bu bahsedilen çözümler, fikirler, politikalar, ekoller, kültürler hepsi küfür ideolojileridir. Hı. Küfür fikirleridir. Asla İslam'la, Müslümanlarla alakası yoktur. Bu toplumun dokusuna terstir. Hı. Bu toplum, toplumun tarihine terstir, geleneğine terstir, inancına terstir. Bunlar reddedilmeli. Alternatif bir yol olarak, yegane e, seçenek olarak İslam ideolojisi benimsenmelidir. Eğer İslam ideolojisini benimsemeyip bu iki seçenekler, bu ya da bu kafirlerin farklı seçenekler arasında bocalarsan onlara hizmet etmekten, dünyayı bugün olduğu gibi felakete sürüklemekten başka bir şeye yol açmayacak.
Evet.
Çünkü bu e, küfür ideolojisi ya da bugünkü küfür düzeni bütün dünyayı, sadece Müslümanları değil, bütün dünyayı ifsad etti. Kendi halklarını bile ifsad etti. Hı hı. Sadece Trump'ın o aldığı son karar bile kendi halkından milyonlarca insanın yatırımlarını heba etti. Hani diyorlar işte borsa bu kadar uçtu.
Evet.
Kendi halklarına bile acıması olmayan bir düzenden bahsediyoruz. Siz bunların düşüncelerini benimseyip kendi ülkenizde tatbik etmeye kalkarsanız yol açacağınız şey felaketten başkası, başkası değil, vatan hainliğinden başkası da değil.
Aynısı olur.
Dolayısıyla e, siyasi arenada mutlaka İslam'ın yegane seçenek olarak ortaya çıkması, yegane alternatif ideoloji olarak benimsenmesi, partilerin, siyasilerin, etkin kişilerin, biraz vicdanı olan, biraz insanlı olan, biraz imanı olan herkesin benimsemesi gereken yegane seçenek olmalı.
Evet.